Tahliller ne zaman çıkar peki doktor? Durum vahim mi diyorsun? Tamam canım, bekleriz. Sen yeter ki sonuçları olumlu çıkar.
Merhaba baba.
Heh, tamam, ben ararım seni. Gel oğlum gel, hoş geldin. Sen buraların yolunu bilir miydin?
Öyle deme baba, özlemişim vallahi.
Oh be. Sonunda senden kurtuluyorum.
Ne oldu?
Artık bu binada size ait bir oda var Beril Hanım. Size hemen taşınmanızı öneririm.
Bugün aldığım en iyi haber bu Mehmet. Çok teşekkür ederim.
Aslında kötü olan tek şey sizi fazla uzağa gönderemedim. Odan hemen iki yanımda.
Aman, bir kurtulamadım senden yani.
Artık sıkı çalışmaya başlayabiliriz.
Ben de bununla ilgili çalışıyordum Şadoğlu. Birkaç sözleşme taslağı buldum. Ama tabii bunu bizim kendimize uyarlamamız gerekiyor.
Bu geceki yemekten önce fazla mesaiye ne dersin?
Olur derim, ne diyeceğim. Şimdi gidip odama bakabilirim ama değil mi?
Memnuniyetle buyurun.
Efendim hayatım. İyiyim, sen nasılsın?
Tarık, hemen buluşup...
Durumu görüyorsun Esra. Bir süre görüşmemiz olanaksız.
Ama Tarık...
Hatta bir süre Doğuş'u alıp tatile çıksanız en iyisi olacak gibime geliyor.
Bizi uzaklaştırıyorsun yani.
Bir süreliğine. Hepimizin iyiliği için. Hem sen de ne zamandır oğlanla bir tatile çıkmak istemiyor muydun?
Peki Tarık. Sen öyle diyorsan. İyi günler. Gülsün Hanım. İyi günler.
Şöyle buyur babacığım.
Deden gelince sus pus olduğuna göre çok gizli bir şey söyleyeceksin. Durum Gümüş'le mi ilgili yoksa?
Hayır baba. Daha karışık bir konu.
Heyecanla bekliyorum.
Aslında söze nereden başlasam bilmiyorum.
Girizgaha gerek yok oğlum, direkt konuya gir.
Defne burada.
İstanbul'da baba.
Ne? Torunum burada mı? Ne zamandır?
Fazla uzun değil.
Nasıl geldi peki?
Pınar'ın erkek arkadaşıyla birlikte çağırmıştık. Pınar kızını görsün, hep birlikte çözüm bulalım diye. Herif çocuğu bırakıp kaçtı. Biz de Defne'yi Onur'a bıraktık.
Oğlum, böyle bir şeyi neden saklarsınız ki? Hele benden.
Saklamıyoruz ki babacığım zaten. Dedeme de söylemek gerek artık.
Söylemek için geç bile kalmışsınız oğlum.
Biliyorum. Yarın gece dedeme her şeyi anlatalım diyoruz. Ama senin desteğine ihtiyacımız var.
Tabii ki destek olurum. Deden bir hamle yapıp Defne'nin burada olduğunu öğrenmeden her şey tatlıya bağlanmalı.
Yalnız şimdilik bu aramızda kalsın baba. Anneme de dedemle birlikte söyleyelim diyorum.
Haklısın. Pınar'a ters bir tepki de verebilir. Şeref bu.
Sen de bilmiyormuş gibi yap. Hatta dışarıdan destek ol bize. Defne ile ilgili bütün sorumluluksa benim.
Bak, bunların hepsine tamam. Ama bir şartla. Beni hemen torunuma götüreceksin.
Babacığım, benim daha çalışmam gerekiyor. Ama Gümüş götürür seni.
Ha, Gümüş de işin içinde yani.
Hı hı.
Böyle olmaması gerekiyordu ya.
Hmm.
Evet burada. Pardon. Efendim Mehmet. Hı hı. Sen gelmeyecek misin?
Yemekten önce Beril'le çalışacağız biraz. Gümüş. Hadi geliyorsun değil mi?
Tamam. Ya benim biraz çalışmam gerekiyor Mehmet.
Hadi Gümüş ya. Burada bir dedeyi üzüyorsun bak.
Tamam o zaman. Ben aşağıda babamla buluşurum Mehmet. Ya bu Beril Hanım var ya, benim bütün planlarımı alt üst etmekte o kadar başarılı ki. Anneannemi alışverişe götürecektim güya.
Bu kadın iyice tehlikeli olmaya başladı.
Biz ne zaman yapacağız şu planı?
Acele işe şeytan karışır Gümüş Hanım. Gerçi şeytan Beril'in göbek adı ha?
Kolay gelsin.
Merhaba. Ben Ahmet. Kiminle görüşüyorum?
Defne.
Ah canım, ben seni yerim. Canım.
Hadi böyle kapıda kaldık. İçeri geçelim Ahmet amca.
Biz iyiyiz böyle. Değil mi dedesinin güzeli?
Evet. Dede geçmiş olsun, çok hasta olmuşsun sen.
Ay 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 ay.
Sen hastanedeyken onu anlattım hep.
Güzelim. İyileştim ben. Bugünleri gördüm ya. Gel bakalım hadi. Gel.
Babacığım.
Oo, canım benim. Oo.
Canım nasılsın?
Canım çok sağ ol.
Senden ne haber yenge?
Ne olsun işte.